Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Bu güzellikle geldim bugün de. Şöyle bakın, çok seven var. <laughs> Şu e, cam güzelini, katlı cam güzeli arkadaşlar. E, bu fuşya renkli harika bir rengi var. Çok güzel. Bayıldım ben bunun rengine. Şöyle biliyorsunuz pembe satışım olmuştu. Bu fuşya renginde, yani koyu bir pembe. Böyle bakın, çok güzel. Şöyle. Ee, şurada da arkadaşlar bunları böyle fide olarak e, kök ayrımı yaptım bunlarda da. Şöyle bakın, bu kırmızı. Kırmızıyı da göstereceğim. Şöyle beyaz da gelmişti, satıldı. Şöyle bakın, katlı katlı harika kocaman çiçekleriyle. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar satıldı. Bunlar Sevim Hanım'ın. Böyle fuşya renkli, beyazlı, kırmızılı kendisine ayırdım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane böyle e, saksılı kırmızı var. Şöyle boyutunu da görün. Bu şekilde. Çok da güzel bir formda. Boyut olarak da büyük. iki yüz T L arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Zeynep Hanım'a ayırdım. Şöyle bir aydır bekliyor. Çok istiyordu. Dedim ablacığım e, inşallah şöyle müsait bir zamanda alacağım inşallah demiştim. Şöyle aldım. Onları da pazartesi göndereceğim. Şöyle elimde bundan, şu kırmızıdan, bir de kırmızının küçük boylarından. Yani küçük dediğim küçük değiller bunlar da. Bu boyuttalar. Böyle yüz T L'den arkadaşlar. Böyle ayırdım. İsteyenler varsa kırmızı açıyor. Şöyle kırmızı açıyor. Şundan. Böyle koyu bir kırmızı. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar kaktüs getirdim. Şöyle bakın, özel tür çiçeği geçmiş şu anda. Şöyle bakın kocaman. Şöyle arkadaşlar. Özel bir tür bu. Bu şekilde. Bundan getirdim. Ondan sonra şöyle leş kaktüs getirdim arkadaşlar. Kocaman çiçekleri var böyle bakın. Bordo renkli. Ondan sonra şundan bir tane var. Şöyle bakın, bu da kaya kaktüs dediğimiz bir tür. Bundan benim var. Kocaman oldu. Böyle çok güzel bir tür. Çok sevdiğim bir tür. Bir de şöyle arkadaşlar, şunu da göstereyim. Şöyle bakın, bu da böyle bir kaktüs türü. Dikenli değil. Bakın şöyle göstereyim.
Böyle arkadaşlar. Bir de e, şundan bakın. Şundan dün akşam satıldı. Belgin ablacığım aldı bunun büyük boyutunu. Biliyorsunuz. E, geçen yıl böyle hani kendime ayırmıştım. E, bu kadardı. Çok güzel büyüdü. Onu annem onu yanlışlıkla getirmiş aslında. Ben onu e, satış için annemden istememiştim. Annem onu getirmiş dedim. Neyse getirmişken o zaman satışa koyayım dedim. Belgin ablacığım istedi. Bundan Filiz ablacığım da istedi. E, kendisine de ayıracağım. Arkadaşlar bu özel bir tür. Şöyle bakın. İki renkli. Çok e, güzel. Şöyle dikenleri yok. Sadece bir iki yerinde şöyle dikenleri var. Bazı arkadaşlar diken sevmiyor. <laughs> Yani tabii ki diken sevilmez de. Ee, şöyle arkadaşlar bakın hepsi bebekli. Yanlarından bebekleri var. Şöyle bakın. Bunlar e, bu yüz elli T L arkadaşlar. Diğer gördüklerinizde böyle yüz T L bunların fiyatı. Şu şekilde bunlar yüz T L arkadaşlar. Özel tür ve boyut olarak da büyükler. Şöyle kaçırmayın bu fiyata. Böyle arkadaşlar. Bu yetmiş beş T L. Bu yüz T L, bu yüz T L. Şu özel tür yüz elli T L. Şöyle bakın. Bebekli arkadaşlar. Hepsi bebekli. Özel bir tür. Şekilde dikenleri yok. Sadece şuralarında, e, kenarlarında şöyle dikenleri var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Şu şekilde verigateli bir tür. Böyle burası da. Bunlar yeni türler. Şöyle bir tane e, bu da paşa çadırı arkadaşlar, begonya. Böyle bir adet var elimde. Bundan da bir tane aslında küçük boyutları da vardı. Bunu seçtim. Bir tane böyle aldım. Bunun fiyatı da iki yüz T L arkadaşlar. Böyle paşa çadırı çok güzel bir tür. Dayanıklı bir tür. Yerini sevince coşuyor. Gerçekten güzel çiçek açan da bir tür arkadaşlar. Burada dua çiçeklerim var. Şöyle mürdüm renkli. Şu anda yaprakları aşağı. <laughs> Dün akşam video çekmiştim biliyorsunuz. Yaprakları yukarı doğru dua ediyordu. Bunlar üç yüz elli. Burada son kalan menekşelerim. Ben menekşe paylaşımı yapamadım çok yoğunluktan dolayı. E, ama tabii ki özelden durumdan paylaştığım için isteyen arkadaşlar oldu. Bayağı bir almıştım arkadaşlar. Bu kadar kaldı elimde. Almak isteyenler varsa şu ikisi katlı beyaz açıyor. Şöyle açıyor. Şöyle katlı beyaz düşünün arkadaşlar. Menekşe. O şekilde açıyor. Şunlar da e, pembe renkli. Şunu bilmiyorum tam olarak. Picasso yapraklı. Yani hepsini ben zaten seçerek, beğenerek e, almıştım. Çok da güzel çiçekleri var. Böyle arkadaşlar birkaç çeşit kaldı elimde. Son şu ikisi aynı tür.
Şununla şu farklı sanırım. Şu farklı, şu ikisi aynı tür. Şunlar beyaz, şunlar pembe. Şunlar, e, şunları bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Onlara bakmak gerekiyor. E, böyle almak isteyenler varsa adet fiyatı iki yüz T L. Özel tür bunlar arkadaşlar. Çiçekleri çok güzel. Böyle kodlarına göre bakıyorum. E, hepsinin görselleri var. Şöyle burada pers kalkanlarım var. yüz T L fiyatı. Şöyle dua çiçeklerim var. iki yüz T L. Monsteram var. yüz ellilik var. iki yüzlük var. Şöyle çınar begonya. Bu kırılmış mı? Buna bir şey olmuş ama. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da yüz elli T L fiyatı. Bu şekilde. Burada da şöyle pileyalarım var. yetmiş beş. Şöyle bakın. Burada e, telgrafım var arkadaşlar. Böyle elli T L fiyatı. Burada kalonşelerim var. Verigateli yetmiş beş T L fiyatı. Burada da yaprak güzellerim var. Şöyle bakın. Bunlar da çok güzel. Dolgun bir formda. Böyle arkadaşlar. Bunlar elli. Ee, bu cennet çiçeği yüz yetmiş beş. Burada kadife çiçeklerim var. Mor kadife çiçeklerim. Bakın bu ikili böyle yetmiş beş. Bu da ikili, bu da ikili arkadaşlar. Böyle çok güzeller. Bu da turuncu renkli çiçek açan bir tür. Böyle. Bu da uzuyor arkadaşlar. Sarmaşık gibi e, uzayan bir tür. Böyle hani e, sarkıcı bir tür, öyle söyleyeyim. İster boyuna ister aşağıya doğru sarkıtarak büyütebilirsiniz e, bu türü. Şöyle hoyalarım var yüz elli. Şunları da yeni getirdim arkadaşlar. E, bu da Aynıyum kivi arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok hoşuma gitti. E, ortası sapsarı, limon sarısı gibi oluyor bu tür. E, bundan da kaçırmayın. elli T L'den. Şöyle satışta. Bakın bir, iki, üç rozetli genelde. Şu dört rozetli sanırım. Şu şekilde çok güzel bir tür. Renklenmeler gelmeye başlamış. Kışın da ayrı bir güzel oluyor bunların renkleri. Şöyle bir peperemiyum var. iki yüz. Şöyle küba kekiğim dolu dolu arkadaşlar. yüz elli T L fiyatı. Burada da arkadaşlar var elli T L'lik. Burada hmm, birkinlerim var. Şöyle bakın iki yüz T L fiyatı. Şöyle yüz ellilik de var burada.
Şöyle arkadaşlar, içeri geçtim, tekrar geldim. Burada aglonema kivim var. Birkaç tane aglonema satıldı. Bu iki e, gövdeli, belki ayırabilirim de. E, ayırırsam tanesi ona göre bakalım. E, ya yedi yüz ya sekiz yüz o şekilde olur. Şurada dua çiçeklerim var. Bakın. Şöyle dört yüzlük var. Bu şekilde. E, bu da dört yüz arkadaşlar. Şöyle zeytin dallı dua çiçeği. Aglonema kivi beş yüz T L fiyatı. Arkadaşlar şöyle bir tane Sevim ablama ayırdım. Çok istiyordu Kızılay çiçeği. Kendisini ayırdım. Şöyle burada da yine yeni üretim olduğu için yeni köklenmiş. Şöyle çelik yöntemiyle üretim yapmışlar. Bakın burası çok sıcaktı. Biraz yaprakları pörsüdü gibi ama toparlanacaktır. İsteyenler varsa şöyle bakın. Biraz pahalı bir tür arkadaşlar. İnanın iki yüz elli T L'den satışım olacak bunları. Böyle bunlar zaten bakın kaç tane çelik var burada. Bunlar biraz daha e, adapte olunca tabii ki daha da güzelleşecek. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu ayıramadım daha, ayıracağım maculata. İsteyenler varsa bana dönüş yapsın. Burada kaktüslerim var. iki yüz elli T L adet fiyatı. Şu şekilde. Bunlar ayırdıklarımız. Şunu da yine kök ayrımı yapacağım. Daha ayıramadım. Şurada pilayalarım var. Şöyle yakınlaştırayım, geçemiyorum. Bunlar da elli T L arkadaşlar fiyatı. Burada çok güzel bir millim var. Şöyle yüz T L fiyatı. Şöyle bakın. Bunun devamı var. Şunların hepsi aynı tür arkadaşlar. Şu kaktüsümüz az önce bakın. Bunun aynısından getirdim. yüz elli T L'den satışta, almak isteyenler varsa. Böyle burası. Şurada bir e, hoyam var. Çok güzel. Bakar mısınız renginin güzelliğine? Yani çiçek açmasa bile ne kendisi böyle güzelliği yetiyor yapraklarının. iki yüz elli T L fiyatı arkadaşlar. Böyle burası da. Şimdi içeriden bir paylaşım yapacağım sizlere. Burada sukulentlerim var. Onları da göstereyim. Şöyle bakın. Çok güzeller arkadaşlar şekilde. Şunun rengine bayıldım zaten. Şöyle bakın. Şimdi içeri geçeceğim arkadaşlar. Şöyle şunları da bakalım. Şöyle sukulent satışım da var. İsteyenler varsa. Böyle burası da.
Burada sarmaşığım var arkadaşlar. Şunu da çelik ekmiştim. Şöyle bakın, haftaya satışta olur bu. Şuradan e, bundan da arkadaşlar yine kök ayrımı yapacağım. Satışta olacak. Şöyle sarmaşık türü. Şurada episkiyalarım var. Sarı açan renk. Şu kırmızı açan bir tür. Dantel çiçeklerim var arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, burası da Nazire ablamın. Şöyle bunları da inşallah kargolayacağım. Yarın da yine birkaç kargom çıkacak arkadaşlar. Ee, ona göre bana dönüş yapın. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleriz. Kargolarınızı çıkaracağım inşallah yarın. Evet arkadaşlar, içeri geldim. Kohlera sevenler buyursun gelsin. Şöyle çok güzel kohleralar geldi arkadaşlar. Ee, şöyle bakar mısınız? Çok güzel dolgun formdalar. Şöyle. Ee, bunların renkleri belli değil arkadaşlar ama kırmızı değil. Ee, farklı türlerde, özel tür zaten bunlar. Şöyle zaten belli oluyor, hani kırmızının yaprağı, yaprak yapısı ve rengi farklı oluyor. Bunlar özel tür. Renkler belli değil arkadaşlar. Almak isteyenler varsa yüz elli T L fiyatı. Şuradan da üretim için şöyle ayırdım. Bunların ekimini yaptım. Şöyle büyüdüğü zaman inşallah bunlar da satışta olacak. Şöyle yine cam güzeli köklendirmek için bardakları ekimlerini yaptım arkadaşlar. Şöyle bu biraz boynunu bükmüş. Şu şekilde suyu az geldi acaba? Bilemiyorum. Şunlar gayet güzel. Şu satıldı Sema Hanım'ın. Şurada daha kök ayrımı yapmadığım çiçeklerim var. Burası da e, Meryem ablamın. Şöyle kendisine dönüş yapacağım. E, yarın kargosunu çıkarabilirim. Burası Ayşe ablamın. E, onun da kargosunu dün çıkaramadım, yetiştiremedim. Böyle kaldı. Arkadaşlar burada episkiyalarım var. E, şöyle bakın. Bunlar da satışta arkadaşlar. Şöyle çok güzeller. Al yanaklar yüz T L. Şunlar da arkadaşlar e, şöyle bakın. Bunlar bebekli. Boyutlarına bakın şu şekilde. Bunlar da çok güzel. Şurada e, şunu da göstereyim. Bakın çok güzel oldu. Şöyle bu pembe açan türüm benim. Şunu bir arkadaş sordu. Bakalım almazsa satışa koyacağım inşallah. Şu da güzel büyümedi. Şöyle. İnşallah çelik yöntemiyle ayırabilirim arkadaşlar. Şu benim begonyam. Satışta değil, göstereyim. Çok güzel gelişim sağlıyor şu anda. Bu şekilde. Ee, burası Fadime ablamın şöyle ayırdıklarımız.
E, bunlar da arkadaşlar yüz T L olsun. E, normalde boyutları büyük, hem bebekli. yüz T L'den vereyim arkadaşlar bunları da. Bunlar da aynı şekilde aynı fiyat. Bu sarı açan arkadaşlar. Bu da aynı fiyat. Burada gördüklerinizin hepsi aynı fiyat arkadaşlar. Şunlar biraz küçükler. Şöyle biraz daha büyümelerini istiyorum. Şu şekilde. Burada benim kendi çiçeklerim. Ee, balkondaki aglonema bu türden arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani dedim ya e, ikili bölebilirim. Hani o türden de zaten sattım. Şundan arkadaşlar, şu tür bundan. Şimdi baktığımız zaman sanki aynı değilmiş gibi değil mi? <laughs> Ama aynı tür arkadaşlar. Ev ortamında bu şekilde oluyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakın. Ee, yani ben de alırken öyleydi. Sonra böyle oluyor. Gövdesi de aynı şekilde pembe renkte. Böyle burası. Burada da bakın bebişim daha güzel büyümeye başladı. Şu bebişler de biraz daha <laughs> belli olmaya başladı. Ee, burada şu anlık bir şey yok. Şunun sahibi var zaten. Bundan maalesef yok arkadaşlar elimde. İnşallah oldukça böyle satışını yapıyorum arkadaşlar. Şundan da biliyorsunuz çelik yöntemiyle çok güzel köklendirme yapmıştım. Bakın ucundan tekrardan yaprak vermeye başlamış. Şu şekilde. Böyle burası da. Şurada ay sarmaşığım da bayağı bir uzamış. Onu da sarmam lazım. Şöyle bakın. Çok güzel monstera. Farklı bir ye- yeşil tonu var. Şöyle bakalım. Burada da yine çiçeklerim var arkadaşlar. Aglonemam. Şöyle bakın. Şöyle bir aglonema. Bu da aglonema türü. Çoğunlukla aglonema çiçeklerim arkadaşlar. Şöyle bir dua çiçeğim var. Zeytin dallım. Şu şekilde. Burada da yine aglonemalarım var. Şöyle bakın. Böyle arkadaşlar. Burası da umarım beğenmişsinizdir. Ee, çiçeklerimi şurada da sukulentleri göstereyim. Satışta olanları göstereyim sizlere. Şöyle bakın.
Böyle burası satışta arkadaşlar. Beğendiğiniz bir tür varsa ona göre e, bana dönüş yaparsanız. Ama şöyle hani derseniz ki ben aranjman istiyorum. Böyle saksıyla bütün haliyle komple beş yüz elli T L demiştim geçen. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Tek tek aldığınızda biraz daha pahalı oluyor tabii ki. Yani içinde bayağı bir büyük rozetler olduğu için özel tür. Şöyle tek tek alınca biraz pahalıya geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunda da yedi adet varmış içinde arkadaşlar. Şöyle yedi adet, sekiz adet değişiyor. Şunlar benim kendi kızçelerim, tatlı kızlarım, rengarenkler. Şöyle aynayımı da ekledim, ne kadar güzel renklenmiş. Şöyle bakın. Şunları da yeni ektim. Böyle arkadaşlar, burası da bugünlük videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.